Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere petrol mavisine rengarenk bir e, model yapacağız hep birlikte. Şöyle iplerimi göstereyim. Rengarenk iplerim. Evet arkadaşlar, modelimin yapım aşamasına geçmeden önce kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Şöyle hızlı bir şekilde modelimin yapım aşamasına geçelim. Şimdi arkadaşlar, zeminde kullanacağımız yeşil olan ipimizi alıyoruz ve burada işaretlediğimiz yerde arada üç tane zürafa olacak şeklinde karşı tarafa batıyoruz arkadaşlar. Birazcık burada rahat bir zürafa yuva bırakıyoruz. Şöyle iplerimi açayım ki sıkıntı yaşamayalım odaklanmada. Şimdi arkadaşlar, buraya ipimizi geri aldık. Önce bir düğüm atıyoruz. Küçük bir pırpırla sinek kanadımızı yapmaya başlıyoruz arkadaşlar. Önce bir pırpır aldık, yaptık. İpimizi geri atıp tepeye çıkardık. Sonra yuvaya tekrar indik. Tekrar tepeye ve son kez bu şekilde tekrar bir pırpırla başladık. Yuvaya indik tekrar, yani burada üst üste olacak şekilde sinek kanadı yapıyoruz. Bu yuvaya toplam altı tane olacak yaprak şeklinde sinek kanadı yapıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, buraya altı tane sinek kanadı yaptık yuvaya. Şimdi renklerimizi teker teker koymaya başlayalım. Burada yazmanıza hangi renkler uyuyorsa o şekilde başlayabilirsiniz.
Şöyle düğümü gizlemek adına tersinden düğüm attım. Şimdi iki tane sinek kanadın en tepesine batarak bir yuva oluşturuyoruz arkadaşlar. Ve üç tane sinek kanadı girecek şeklinde yuvayı bırakıyoruz. İpimizi tersine aldık ve yuvaya önce bir tane düğümle başlayacağız. Şimdi küçük bir pırpırla sinek kanadımızı yapacağız. Gördüğünüz gibi zor bir model değil, sadece sinek kanadından oluşan bir model. O kadar. Şimdi bir tane sinek kanadımız bitti ve ikinci için bir pırpırla başlıyoruz. Pırpırla başladık. Aşağı inip tekrar ipi tersine alıp tepeye çıktık ve ipi yuvaya tekrar inip bu şekilde tekrar bir sinek kanadıyla başladık pırpırla. Bu şekilde arkadaşlar ilk rengimizi koyduk. Şimdi yandaki sinek kanatlarının üzerine de diğer renklerden geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere üç tane rengimizi görmeniz amaçlı altındaki sinek kanatlarına koyduk üzerine. Şimdi buradaki renklerimizi nasıl geçeceğinizi göstermek istiyorum. Şimdi aynı şekilde ipimizi buraya monte ediyoruz. Buradaki sinek kanadının en üzerine.
Evet arkadaşlar. Şimdi karşıdaki rengimizin sinek kanadının başına, başındaki sinek kanadına aynı şekilde yine yuva oluşturuyoruz. Şimdi yine ipimizi tersine başladığımız noktaya geliyoruz. Öncelikle her defasında olduğu gibi önce bir düğüm atıp sinek kanatlarımızın daha dik durmasına sebep oluyoruz yuvada. Şimdi küçük bir pırpırla yine başladık. Sinek kanadı yapmak zor değil. Tepeye indik, yine altındaki yuvaya geçtik. İpimizi tersine alıp tepeye çıkardık. Yuvaya tekrar indik. Tekrar tepeye. Şimdi tekrar bir pırpırla başlıyoruz. Arkadaşlar su, iplerimiz suni ip olduğu için daha dökümlü ve e, daha güzel duruyor yaptığınız modellerde. Bilginiz olsun. Suni iple yapmaya çalışırsanız yaptığınız modeliniz daha güzel olur. Polyesterle tabii ki çalışabilirsiniz. Elinizde polyesterleriniz varsa, ama imkanınız varsa da suni ipten vazgeçmeyin derim. Şimdi ikinci sinek kanadımızı yaptık. Aynı şekilde ipimizi tersine alıp tekrar yuvaya indik. Aynı işlemi yaptığımız için yavaş bir şekilde göstermiyorum arkadaşlar. Çünkü hep aynı işlemi uyguluyoruz. Şimdi arkadaşlar bir rengimizi daha koyduk. Şimdi bu şekilde şu aradaki sinek kanadını bırakıp şu başındaki ile e, beyazın baş, son sinek kanadıyla pembenin başındaki sinek kanadının üzerine tekrar monteliyoruz. Ayrı bir rengimizi koyuyoruz arkadaşlar. Daha sonra da gördüğünüz gibi diğer rengimizi geçiyoruz. Evet arkadaşlar, bu şekilde modelimiz gördüğünüz üzere ve yazmamıza da harika yakıştı. Bu şekilde arkadaşlar.
Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, bir sonraki videoda haberdar olmak isterseniz de zili aktifleştirmeyi unutmayınız efendim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.